Kemal, bu ne böyle?
Bu ne böyle ne? Cazibe.
Ah Cazibeciğim bak kimler varmış burada? Simi nasılsın? Merhaba Kemal'cim.
Merhaba canım.
Salam.
Cazibe senin ne işin var burada ya?
Ay ağzını öpeyim vallahi lafı ağzımdan aldın ha. Ben de aynı şeyi soracaktım. Cazibe senin ne işin var burada?
Eyni suali mən sizə soruşacaqdım Kemal Bey. Herhalde belə iş toplantınız erken bitipti, he? Neyse, mən sizi belə meşgul eləməyim. Gökşen Bey, biz özümüze belə gidip içmek üçün bir şeyler alalım.
Yok yok Cazibe beraber alalım onlar biraz muhabbet etsinler.
Ah yok yok yok, belə Simge Hanım'la söhbətinizi yarımçık koymaya yüreğim dözmez.
Ha.
Siz devam eləyin, biz giderik.
Selam.
Aa, merhaba Serkan'cığım nasılsın?
Teşekkür ederim Gökçen. Sen nasılsın?
İyiyim sağ ol.
Dayanamadım, sormaya geldim bu güzel bayan kim diye.
Ay bak gördün mü, tanımadı beni. Vallahi yıllar geçti. Benim ben Simge Simge.
Hayır Simge, seni tanıdım da ben bu güzel bayan kim diye sormaya gelmiştim.
Bu güzel bayanın ismi Cazibe. Bu gece bana eşlik ediyor Serkan'cığım.
O zaman size iyi eğlenceler.
Teşekkür ederiz.
Ya böceğim biz şuraya geçelim mi? Orada dans edelim istiyorum.
Hayatım burası iyi. Ne var burada? Burada takılalım işte.
Kemal'cığım siz takılın takılın merak etme. Cazibeciğim bana emanet.
He, narahat olmayın. Mən Gökşen Bey'e emanetim bu akşam.
Ya ne merak edeceğim. Çok da fifi ya. Takılıyoruz işte. Ne var yani? Allah Allah. Allah Allah. Dans et, dans et.
Cazibeciğim gel seni arkadaşlarınla tanıştırayım. İyi eğlenceler Kemal'cığım.
Ah canım benim.
İyi eğlenceler.
Tabii tabii tabii. Geç şöyle karşıma, karşıma geç.
Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem.